Selamun Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu canlı yayın yapmamın sebebi insanlar aydınlansın, insanlar bilgilensin, bilmediklerini öğrensin. Konumuz bize dikte edilen maske, mesafe, aşı ve çiplenme hakkındadır. Şimdi hangisinden başlayalım? Maskeden. Maskenin kullanırlığı konusunda bütün bilim adamları maalesef farklı beyanatlar vermektedir. Ancak şu kesin ki maske hiçbir şekilde bizi hiçbir şeyden korumaz. Merhabalar Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Arkadaşlar, yayınımızı bütün gruplarda paylaşalım inşallah. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi maske, mesafe, aşı nedir? Maske ile bizi zehirlediler. Bilmem bilir misiniz? Fosfat, fosfor ve alüminyum bazlı karışımlı zehirler vardır. Bu zehirler etkisi yavaş yavaş girer vücuda, direkt karaciğere hitap eder ve akciğerle beraber karaciğeri imha eder. Ve bu belirtiler şu andaki koronavirüs dedikleri o belirtilerin birebir aynısıdır. Bunu uçaklarla yapıyorlar. Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Teşekkür ediyorum. Evet. Lütfen arkadaşlar bütün gruplarda paylaşalım inşallah. Şimdi biz insanız değil mi? Biz Müslümanız ve insanız. Peki sorarım size. İslam'da, Müslümanlıkta bir insana zarar verme var mıdır? Bir insana zarar vermeye kalkana karşı o zararın bertaraf edilmesi gerekliliğin yapılması var mıdır? Vardır. Bizi zehirliyorlar. Bu küresel putlar, küreselciler bizi imha etmek için, tanrılığını ilan etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bakın dikkat edin. Tanrılığını diyorum. Bunlar paraya doydu, her şeye doydu. Tek doyamadıkları egemonyan bir ilah olma sevdası. Vahim bir durumdur. Bu durumda eğer bizler uyanmazsak sonumuz nereye gidecek onu anlatacağım.
Değerli kardeşlerim, burada hiç kimsenin kimseye bir garezi yok. Benim de yok. Tutturdular bir korona olayı. Korona olayında insanlar patır patır ölüyor dediler. Çıktığı yer, bu koronanın çıkmış olduğu yer neresi? Wuhan'da değil mi? İnsanlar patır patır ölüyordu. Şimdi sıfır vaka. Yanlış duymadınız. Sıfır vaka şu anda. Vaka falan yok. Bunların ürettiği ilaçları, aşıları kendi insanlarına vurmuyorlar ve bize vurmaları için satıyorlar. Hayırdır? Çıkmış bir tane bilim kurulu bizleri ihanetle suçluyor. Bütün insanları ihanetle suçluyor. Aşı olmayanlar vatana ihanet etmiştir diyor. Hayırdır ya? Hayırdır kardeşim? Sen kimsin ya? Şimdi anlatacaklarımı dinleyin. Dostlarınıza, kardeşlerinize anlatın. Arkadaşlarınıza anlatın. Bakayım hain kim? İhanet kimin içinde? İhanet kimlerin içerisinde? Bunu sizlerin takdirine bırakıyorum. Güzel kardeşlerim, dünya genelinde baktığımız zaman her yerde medya Siyonistlerin elinde, deep state dedikleri bir sistem vardır. Medya havuzu. Bu havuzların içerisinde sürekli korku pompalanır. Bu korkuyla insanlar sürekli mutasyon geçiren e, virüsten bahsedilir. Ya bu durmadan mutasyon geçiriyor bu virüs ve biz aşı olacağız. Ya Allah'ınızı severseniz mutasyon geçiren bir virüsten nasıl aşı etkili olur ya? Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz? Ben desem ki koronalı kişilere, benim gibi birçok arkadaşım vardır, aynı fikirdeyiz. Koronalı bir kişiye biz e, temas etsek, izin verin temas etsek, edelim desek karşı çıkarsınız. Koronalı dediğiniz insanların ölümünün koronadan olduğuna dair otopsi raporu istesek karşı çıkarsınız. Hayırdır? Kimin tekelinde bu sağlık ya? Bilim kurulu dediğiniz bu kurulun içerisinde hangi bilimin adamları var? İlaç firmalarının mı? Gerçek bilim adamlarının mı? Bunu bir tespit edelim. Bunu bir tespit edelim Allah aşkına. Bakın arkadaşlar, maske mesafeyle başlandı bu olay değil mi? Maske mesafeyle başlandı. Size soruyorum.
Kendi oksijenimizle bizi zehirlediler, doğru mu? Aldığımız oksijen, verdiğimiz karbondioksit, karbondioksiti tekrar içimize çekiyoruz. Mesafe koydular. Bunlar birleşmesin. Bunlar bir araya gelmesin. Bunlar birlik olmasın. Maksat bu. Maksat bu. Peki bu birinci perdenin ikinci perde ayağında aşı olayında neler var? Duydunuz mu bilmiyorum. Nano partiküller dediğimiz uranyum bazlı mı? Efendime söyleyeyim, alüminyum bazlı içerisinde nanopartiküller vardır. Bir nevi bunun içerisinde bunu gören, bu e, bahsettiği partiküllerin görevi olarak anten vazifesi yapan partiküller vardır. Şimdi size soruyorum ben. Bugün teknoloji o kadar gelişmiş, gelişmiştir ki hackerlar dediğimiz zatlar bütün bankadan, sizin Facebook'unuz bunlar hikaye, bunlar ufak iş. Facebook'u çalmak, bilmem ne yapmak, bunlar ufak iş. Bunlar buna uğraşmazlar zaten. Hacklenebilir her türlü hesap, her türlü telefon, her türlü bilgisayar vardır. Bunlar hacklenebilir. Bunda hemfikir miyiz? Evet. Şimdi bu partiküller ne işe yarıyor biliyor musunuz? Onun içerisinde mevcut olan anten vazifesi gören anten vazifesi gören elementler var. Bu elementler ne işe yarıyor? Bunlar insanın beynindeki, zihnindeki düşüncelere varana kadar hepsini veri tabanı olarak bir yerde topluyor. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ne yapıyor, ne ediyor? Bunların bilgilerini topluyorlar. Peki soracaksınız ki, kardeşim bundan ne amaçlanıyor, ne geçecek ellerine? İşte vahim durum burada. Ellerine ne geçecek? Ellerine ne geçecek biliyor musunuz? Bunlar sizin hayatlarınızın içerisindeki aktivitelerin önemini arz ettiği için yapmayacaklar. Peki neden? Sizleri bir bilgisayarın içerisinde hapsedip düşüncelerinizi, bilgilerinizi kodlayarak hacklenebilir bir insan modeli meydana getirerek sizlerin hayatlarını istedikleri zaman, istediği anda bir düğmeye, bir tuşa bağlı hale getirecekler. Dokundukları anda infilak edeceksiniz. Ondan sonra adı virüsten öldü olacak. Her zaman her ölümü virüse bahane etmiyorlar mı şu anda? Bana bunun böyle olmadığını ispat edecek bir bilim adamı var mı? Ben hadi ki iddia ediyorum ki elimizde birçok veri var, veri tabanı var, birçok bilgi belge var ki bunları elimizden geldiği kadar yayınlamaya çalışıyoruz. İnsanlık bu kadar ucuz mu? Siz, biz, hepimizin hayatı bu kadar ucuz mu arkadaşlar?
Bakın Allah ne diyor Allah? Allah Celle Celaluhu ne diyor biliyor musunuz? La tahsen innallah ma'na diyor. Üzülme diyor, ben seninle beraberim. Derkenden siz eğer kendi adaletinizi kurmak için hak yolunda birleşirseniz, güç birliği yaparsanız sizin yardımcınız benim diyor. Allah, Allah diyor bunu. Ama siz zalimlere, zalimlerin zulmettiği o masumların iniltilerine duyarsız kalırsanız siz de helak olursunuz diyor. Bakın arkadaşlar, Semud kavmi, Lut kavmi, Adn kavmi niye helak oldu? Hı? Neden helak oldu? Bu kavimlerin helak olma nedeni neydi biliyor musunuz? Onların içerisinde onların içerisinde bu haksızlığa, bu zulme karşı gelmeyen kişilerin olmasından dolayı, zulüm gitgide, gitgide arttığından dolayı ne yaptılar? Allahu Teala'ya isyan ettiler. Senin emrini biz dinlemeyiz dediler. Şimdi de bu tanrılar biz sizin Allah'ınızdan güçlüyüz diyorlar. Siz bizim kulumuzsunuz, kulumuz olacaksınız diyorlar. Bizleri kendilerine kul etmek, köle etmek için bu aşı zımbırtısını çıkardılar. Bunun akabinde ne olacak? Bir küresel gücün esareti altında köle olacağız. Ve bu kölelik bizim hüsranımız olacak. Eğer biz hak ve hakkaniyet davasında bir araya gelmezsek sonumuz felakete gidiyor arkadaşlar. Hükümet ehli olan kişiler bizleri idare etsin diye biz onlara oy veririz. Ama devleti oluşturan, devletin esas mihenk taşlarını oluşturan güç milletin ta kendisidir. Yani millet olarak esas devlet biziz. Bizler kendi gücümüzü, kendi irademizi eğer ortaya koymaktan acize düşer isek, biz her türlü güdülmeye, her türlü felakete müstahak oluruz. Bakın değerli kardeşlerim, el birliği içerisinde beraber bu verileri araştıralım, paylaşalım. Arkadaşların içerisinde bizlere tabii ki bu fikirlere karşı gelen insanlar vardır. Bakın, Kur'an'ı okumamış, İslam'ı bilmeyen, abdesti dahi bilmeyen kişiler çıkmış ahkam kesiyor. Hoca bozuntularından bahsediyorum. Diyor ki kul hakkıdır. Bu insanlara bakın, e, huzur evlerinde vurulan aşılar neticesinde birçok işi e, aşağı yukarı yüzde on beşe tekabül ediyor.
Birçok kişi birçok ülkede öldü. Bunlar beyan edilmedi. Bunlar millete arz edilmedi. Bunlar millete gösterilmedi. Bu aşılar son derece tehlikelidir. Biz susuyoruz. Sustukça biz bu zulme müstahak oluyoruz arkadaşlar. Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz feryadı figan ediyor. Diyor ki bize diyor el açın. Ve biz bunları geri gönderiyoruz. Kime gönderiyoruz? Çin'e gönderiyoruz. Çin bunu bu kardeşlerimize zulmediyor. otuz milyon Türk'ü öldürmüş bir e, devletin aşısından medet umuyoruz, öyle mi? İçinde ne olduğu belirsiz aşısından medet umuyoruz. Üçüncü faz deneyi olarak sen, ben, herkes bu aşının deneyidir. Üçüncü faz, adamlar zaten bunu açıklıyor. Bu aşıların deneyidir diyor. Siz deneksiniz, kobaysınız diyor. Adamlar yine yabancı bilim adamları ne diyor biliyor musunuz? Dünyada diyor en kolay, bakın dikkat edin, en kolay aşıların, ilaçların deneneceği yer Türkiye'de diyor. Bunun bilgilerini de belgelerini de paylaştım ben. Biz bunların kobayı mıyız arkadaşlar? Yani ölen ölür, kalan bizim. Yok böyle bir dava. Bilim kurulu dedikleri şahıslar bunları bizlere anlatırken aşının içerisinde ne var ne yok izah ediyorlar mı? Hayır. Adamlar kendileri çalıyor, kendileri söylüyor. Size bir şey daha söyleyeyim. Peki bizim doktorlarımız var. Bakın bugün e, Almanya'da olması lazım. Almanya hükümetinin almış e, olduğu kararı bu aşıyla, şey, e, sokağa çıkma yasayla alakalı mahkeme iptal etti. Dedi ki halk hakkıdır. Halkın yanında yer aldı mahkeme. Şimdi ben size şunu soruyorum. Değerli kardeşlerim. Bize bu yapılacak mezalimin sorumlusu kim olacak? Sessiz kalanlar. Yine biz olacağız. Neden susuyoruz ya? Niye gerçeği haykırmıyoruz? Bizim amacımız tutup da cinayet işlemek, zulüm etmek değil ki. Biz gerçeği istiyoruz. Ben vatandaş olarak bana yapılacak olan şeylerin içeriğini bilme hakkımdır. Senin de hakkındır. Neden bunun için adım atmıyoruz bizler? Neden? Neden? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde yer alan bilim adamları bilime dayalı olarak bugüne kadar ne yaptı?
Birden korona hikayesi çıkıyor, aşı sevdasına tutuldular. Ama yüzlerce yıldır devam eden hastalıkların tedavisini ortadan kaldıracak, hastalığı ortadan kaldıracak, tedavi edecek ne bir aşı ne bir ilaç geliştirdiler. Çünkü adamlar ne düşünüyor biliyor musunuz? Siz diyor, siz, bize diyor, hepimize diyor. Siz diyor, bizim gelir kaynağımızsınız. Yani bizleri onların para kazancı, para kaynağı olarak görüyorlar. Vermiş oldukları, yapmış oldukları bu firmalardaki bu ilaçların hiçbirisi tedavi edecek, edecek özelliğe sahip olmadı bugüne kadar. Peki ne oldu? İşte verdikleri ilaç ile ne iyileştirdiler, efendim ne tedavi ettiler, ne de berbat ettiler, süründürdüler. Çünkü ne kadar devam ederse o kadar fazla para kazanacaklardı. Ve böyle yaptılar, böyle yapmaya da devam ediyorlar. Peki, şimdiki yapılan plan nedir? Şimdiki yapılan plan bizlerin imha planıdır. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bugün samimi olarak söylüyorum, araştırın. Bazı ülkelerde maske takmayanı vurdular. Devlet eliyle katliam yapıldılar. Resmen vurdular, öldürdüler. Sokağa çıkanı vurdular. Niye? Sokağa çıkıyorsun. Öldürdüler. Buna benzer bazı arkadaşlar görsün anlasın diye diyorum. Adamı zorla tuttular, P C R testine tabi tuttular. Bu P C R testi niçin yapıldı biliyor musunuz? Bu insanların içerisindeki beyin, beyinde, beyindeki olan hücrelerle alakalı bilgileri almak için yaptılar. Yani senin D N A yapını anlamak, algılamak ve buna göre adım atmak için yaptılar bugüne kadar. Bana bunun böyle olmadığını ispat edecek bir bilim adamı istiyorum. Bu bir iddiadır, evet iddiadır. Bunun böyle olmadığını bunların ispatlaması lazım. Onca insanın zulüm içerisinde ölmesini beklemeyi benim gönlüm razı olmuyor. Hepimiz öleceğiz. Ama haksızlığın karşısında susarak değil. Bilgilerine güveniyorlarsa bizim bilim adamlarının karşısında televizyon programında çıkarlar, derler ki kardeşim biz bu konuyu tartışmak istiyoruz derler.
Aynen öyle. Aynen öyle Alaaddin kardeşim. Koca bir laboratuvar olarak kullanıyorlar Türkiye'yi. Ve biz buna sessiz kalıyoruz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığıyla hareket ediyoruz. O yılan bir gün döner seni sokar, çocuğunu sokar, evladını sokar demiyoruz. Yazık. Değerli kardeşlerim, bir bir ol milyonlarca ama sıfır olma. Birçok arkadaşımız araştırmıyor. Araştırmadığı gibi araştıran insanların bilgilerine, belgelerine de itimat etmiyor. Yahu televizyon diyor bangır bangır işte dünyada şu kadar milyon insan ölüyor, şu kadar bilmem ne oluyor. Televizyonlar kimin elinde? Biz büyük bir oyun var diyoruz. Küresel bir oyun. Küreselin anlamını biliyor musun? Dünya çapında bir oyun var. Bu oyunun içerisinde bizleri uçakla zehirliyorlar. Değişik iklimler meydana getirerek istedikleri yerde seller meydana getiriyorlar, yangınlar meydana getiriyorlar, afetler meydana getiriyorlar vesaire. Türkiye'de de harp projesine münasip olan kişilerin ne işi var? İzmir'de, şu an İzmir'de, Ege bölgesinde harp gemilerinin ne işi var? Bizi zehirleyen uçakların uçmasına neden izin veriliyor? Hangi iman ile bunlara izin veriyorsunuz arkadaşlar? Yetkililere sesleniyorum. Müslümanız ya. Biz bunları, bu zehir saçtıklarını uçakların içerisinde tüplerle beraber görüntülenmiş gizli kamera görüntülerine varana kadar bütün belgelerini, bilgilerini paylaştık. Neredesiniz ey yetkililer? Neredesiniz? Ben size bir şey daha söyleyeyim. Aylık bazda Türkiye'den on binlerce çocuk kaçırılıyor. Buna kim izin veriyor? Birilerinin izin vermesi lazım. Göz yumması lazım bunlara. Hangi insafa, hangi vicdana, hangi imana dayanarak bunlar yapılıyor? Sizin bu medya dediğiniz televizyonlar neden bundan bahsetmiyor? Bu kaçırılan çocukları kim kaçırıyor? İşte bu pedofili sapıkları dediğimiz bu küreselci köpekler kaçırıyor. Peki o çocukların akıbetleri ne oluyor biliyor musunuz? Evet. Maalesef çok büyük bir illüzyon. Bu illüzyonu yapanlar bizi imha etme planını kurmuşlar, kurgulamışlar. Aşı ile bizleri en sonunda imha etmeye kalkıyorlar.
İnandığımızı söylediğimiz Kur'an'ı dahi anlamıyoruz. Kur'an diyor ki, insanlığa zarar veren düşmanları, hainleri kendinize dost kabul etmeyiniz diyor. Zalimlerin yanında yer almayın diyor. Yer alırsanız helak olursunuz diyor. Ey kardeşim, sen susmakla, gerçekleri görmemekle, ısrar etmekle vebale giriyorsun. Yarın bir gün öldüğümüz zaman vallahi ve billahi bundan mesul tutulacaksın. Ölen onca mazlumun, onca masumun vebaline giriyorsun. Neden gerçekleri görmüyorsun? Bugün Ahmet'e Mehmet'e yapılan yarın bir gün sana yapılacak. Ben eğer önce insansam, insansam eğer, benim ne, e, milletime, zürriyetime, devletime yapılacak olan tehdit ve tahditlere karşı uyanık olmam lazım. El birliğiyle buna karşılık vermem lazım. Neden karşı gelmiyoruz arkadaşlar? Devlet biziz, biz, biz. Sensin, benim. Bu devleti oluşturan bireylerin tamamı devlettir. Bize idare, bizi idare edenler hükümettir. Asli olan devlet halktır. Bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Bu aşının içerisinde ne var ne yok konusuna gelince, bu partiküllerin insan beynine direktmen ama en direkt olarak hitap ettiğini defalarca anlattık. Yazdık, çizdik. İnsan beyninin şuurunu tamamen etkileyebileceğini de anlattık. Peki bunları bile bile duyduğunuz halde sessiz kalırsanız eğer, sizin var olmanızın anlamı ne ifade eder? Evet, aynen öyle Alaaddin kardeşim. Aynen öyle. Bugün medya dediğimiz medya dediğimiz T V kanallarına baktığınız zaman şunu görüyoruz. İnsanlığın temelini sarsacak olan ne var ne yoksa hepsi maşallah ağız birliğiyle lanse ediyor. Efendim, maske mesafe, maske mesafe. Şimdi <coughs> şimdi maskeyi ikiye çıkarmışlar. Yarın bir gün üçe beşe ona çıkarırlar.
P C R testlerinin sahtekarlık olduğunu şu anda Dünya Terörist Örgütü lideri, Dünya Sağlık Örgütü diyoruz ya, onun başındaki kişinin dünya e, terörist lideri olduğunu, e, bir terörist lideri olduğunu bilgilerle, belgelerle anlattık. Ve bu kişi dahi diyor ki P C R testleri sahte. Bunca insanları neyle tespit ettiniz peki? Yalan yanlış dediğiniz bu P C R testleriyle mi ölçtünüz? Şu, şu kadar vaka var, şu kadar şurada vaka var. Neyle ölçtünüz ya? Türkiye Cumhuriyeti'nde sorarım, hangi virüsü, bu bahsettiğim bu mutant virüs ikide bir zırt pırt muta, mutasyon geçiriyor. Ve sekiz ayın içerisinde bakın sadece başladığından beri ilk sekiz ayda dört bin çeşit mutasyon geçirmiş bir virüsten bahsediyoruz. Sizin yapmaya çalıştığınız aşı geçersizdir. Zırt pırt mutasyon geçiren bir virüsün aşısı olur mu ya Allah aşkına? Hangi ilime, hangi bilime dayanarak bunu iddia ediyorsunuz? Ve bütün virüslere, ya ilahi bir güç mü var o aşının içerisinde? Yok, tanrıların gücü var. Tanrıların. Tanrılar çünkü kendilerini ilah ilan edecekler. Çünkü sen esir olacaksın ya. Sen esir esarete düştüğün vakit işte esas o aşının içerisindeki güç ortaya çıkmış olacak. Bir dost olarak, kardeş olarak uyarıyorum. Lütfen ama lütfen bu oyunlara gelmeyelim. Bu oyunlara gelmeyelim. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.